Miladi 1534 senesinde Zilhicce'nin 11'inde Paragalı İbrahim Paşa komutası altındaki İslam ordusuyla beraber Halep'ten harekete geçti. Gaziler Safevi topraklarına girdikleri zaman hiçbir köyü ve kasabayı yağmalamadılar. Çünkü buralar Müslüman yerleşim yerleridir. Özellikle Paragalı İbrahim Paşa Müslümanların kanının akmaması için Van'ı, Revan'ı, Bitlis'i ve başka başka bölgeleri savaşmadan fethedebilmek için çok önemli siyasi hamlelerde bulundu. Bölgelerde bulunan beyleri Devlet-i Aliye'nin tarafına çekebilmek için çok yoğun bir çaba sarf etti. Uygulamış olduğu siyasi hamleler vasıtasıyla bu beylerin menfaatlerine hitap edecek teklifler sundu ve onları Devlet-i Aliye'nin tarafına geçme konusunda ikna etmeyi başardı. Bunun için çok yoğun bir çaba sarf etti. Normalde savaşarak alınacak yerler hiç savaş yapılmadan, tek ok atılmadan fethedildi. Doğu Anadolu bölgesindeki çok önemli şehirler Paragalı İbrahim Paşa'nın yapmış olduğu siyasi hamleler vesilesiyle fethedildi. Van şehri de bunlardan biri. Van şehrinde çok sağlam hisarlar ve kaleler bulunuyordu. Burası da bu vesileyle fethedildi. Miladi 1534 senesinde Paragalı İbrahim Paşa'nın yapmış olduğu bu Safevi seferi gerçekten çok büyük bir başarıyla sonuçlandı. Paragalı İbrahim Paşa Müslümanların canını ve malını muhafaza etme konusunda çok yüksek bir hassasiyet taşıyordu. Bundan dolayı bu bölgeleri savaşmadan ele geçirebilmek için çok yoğun bir çaba sarf etmişti. Allah'ın tevfikiyle yaptığı siyasi hamleler çok başarılı oldu. Hiç kan akıtılmadan koskoca bir bölge fethedildi. Normalde bu yerler alınması kolay yerler değil. Çok sağlam hisarlarla çevrili şehirleri fethetmişti. Bununla birlikte askerleri ganimet toplama konusunda engelledi. Müslüman yerleşim yerlerine sefer yapıldığı için yağma konusunda askerlere çok sıkı yasaklar koydu. Caydırıcı cezalar vesilesiyle yağma konusunda askerleri engelledi. Tabii bu durum askerler arasında büyük bir tepkinin oluşmasına sebep oldu. Askerler her ne kadar görünüşte dilleriyle Paragalı İbrahim Paşa'nın bu Emirini doğrulasalar da, tasdikleseler de içten içe bir isteksizlik hali meydana geldi. Çünkü yağma yoksa ganimet de olmaz. Ganimet alamayan askerlerde ise büyük bir isteksizlik meydana gelir. Paragalı İbrahim Paşa askerler arasında böyle bir huzursuzluğun yayılmasına rağmen yağma konusunda hiçbir şekilde izin vermedi. Tıpkı Yavuz Sultan Selim Han gibi. İbrahim Paşa'nın uygulamış olduğu siyasi hamleler vasıtasıyla onlarca şehir ve kale Devlet-i Aliye'nin tarafına geçti. Hiç savaş yapılmadan koskoca bir bölge fethedildi. İşte siyasi hamlelerde ulaşılabilecek en büyük başarılardan birisi bu. Paragalı İbrahim Paşa sırf Müslümanların kanı akmasın diye böyle bu şekilde yoğun çalışmalar yürüttü ve çok başarılı siyasi hamleler yaptı. Rivayet edildiğine göre aynı yıl Siyavah Kalesi de fethedilmiş. Bunun yanı sıra Peçevi tarihinde rivayet edildiğine göre Cerem, Bidkar, Dosi, Hıl ve Tennur kaleleri de Paragalı İbrahim Paşa'ya bağlılığını bildirmiş. Buraların beyleri Paragalı İbrahim Paşa'nın otağına gelerek bağlılıklarını bildirdiler. Söylendiği gibi yapılan seferlerde hiç kimsenin kanı akmadı. Köyler ve kasabalar hiçbir şekilde yağma yapılmadı. Bundan çok kısa bir zaman önce Avusturya ve Almanya üzerine yapılan seferlerde mücahitler onlarca şehri yerle bir etti. Sayılamayacak kadar çok kasabayı ve köyü haritadan sildiler. Paragalı İbrahim Paşa ve Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri yaptı bunu. Düşmanlara ekonomik darbeler vurabilmek için karşılaştıkları şehirleri yerle bir ettiler. Teslim olanlar hariç. Ve buralarda karşılaştıkları düşmanları esir aldılar. Kafirlerin kadınlarını ve çocuklarını da esir ettiler. Çocukları Müslüman bir şekilde yetiştirilmesi için İslam ülkelerine gönderildi. Tabi yapılan bu akın faaliyetlerinin de böyle bir önemi bulunuyor. Yakalanan o esirlerin önemli bir kısmı İslamiyet'e geçiyor. Ancak Paragalı İbrahim Paşa'nın doğu tarafında yaptığı seferlerde çok farklı bir politika izlediği görülüyor.
Karşılaştığı köyleri ve şehirleri yakmamak için, yani herhangi bir zarar vermemek için yoğun bir çalışma yürütmüş. Gerçekten tarihte eşine az rastlanır bir şey. Koskoca bir bölgenin hiç savaşmadan bu şekilde fethedilmesi tarihte eşine az rastlanır bir olay. Paragalı İbrahim Paşa askerlere hiçbir şekilde yağma konusunda izin vermedi. Tabi yağma olmadığı zaman ganimet de olmaz. Ganimet alamayan askerler de isteksiz bir şekilde ilerler. Bu durum karşısında Paragalı İbrahim Paşa'nın komutası altındaki askeri birlikler arasında bir isteksizlik ve huzursuzluk başladı. Safevi ordusuyla karşılaşmak istemediklerini söylüyorlardı. Yani bizim emrimiz altındaki kuvvetler Safevi ordusuyla karşılaşmak için yeterli değil diyorlardı. Tabii ki bu söylemiş oldukları şey tamamen bir mazeretten ibaret. Halbuki Orduyu Hümayun'un kuvveti Safevi ordusunu yenmek için fazlasıyla yeterli. Ganimet alamayan askerler ayak sürçmeye başladı. Yani Paragalı İbrahim Paşa <clears throat> yağma konusunda sıkı yasaklar koyarak bölgede yaşayan Müslümanların canını ve malını emniyet altına almıştı. Lakin yaptığı bu güzel davranış insanların tepkisini çekmesine sebep oldu. Buna tasavvufta tağını halk denir. Yani güzel bir faaliyet yaptığınız zaman bazen insanların tepkisiyle karşılaşabilirsiniz. Nitekim Paragalı İbrahim Paşa da burada güzel bir faaliyet yürüttüğünden dolayı bir takım musibetlerle karşılaştı.